Söz düellosuna dönüştü. Yine Türkiye'nin en sıcak, en kritik meselelerinden biri. Bu sözlerin MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın bu sözlerinin muhatabı CHP Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel Ankara'da meclisten canlı yayında konuğumuz. Sayın Özel, hoş geldiniz. Sağ olunuz. Biliyoruz ki nöbetçisiniz bu kritik değerlendirme için. MHP'nin yapmış olduğu açıklamaları nasıl değerlendirdiğinizi öğrenmek için bizimlesiniz. Aslında çok net sizin verdiğiniz, yaptığınız açıklamayı da ekranlara taşıdım. Ardından Semih Yalçın'ın sözlerini taşıdım. Yani bizim ağzımızda bakla yok. MHP liderinin ağzında bakla yok. Özgür Özel'in aklında bakla var. Tekmelediler masayı, şimdi üstünü mü örtmeye çalışıyorlar diyor. Ne diyorsunuz efendim?
Şimdi Semih Bey masayı tekmelediler diyorsa Semih Bey AKP ağzıyla konuşmaya devam ediyor demektir. Çünkü ortada şöyle bir iddia var. Masanın devrildiği kesin. Cumhuriyet Halk Partisi masanın başına konmuş olan sandalyenin üzerinde oturmaya devam ediyor. Oturduğumuz yerdeyiz. Ama bizim oturacağımız masanın 4 tane ayağı olur, her masanın ayağı gibi. Anayasanın ilk 4 maddesi. Bir tane de tablosu olacak. O da parlamenter sistem. Biz bunu söylediğimizde önümüzde duran masayı meclis başkanı devirdi. Ve biz oturduğumuz yerde oturuyoruz. Anayasanın ilk 4 maddesinin korunduğu, parlamenter sistemin üzerine oturduğu bir masaya ilk otururuz, son kalkarız. Orada bir sıkıntı yok. Ama bu konuda masayı deviren meclis başkanı olduğu halde Sayın Semih Yalçın onu koruma gereği duyuyor. Neden? Üzerinde hakkı var, emeği var. Bu meclis başkanını kim seçti? Yani o açıdan baktığımız zaman yazın meclis başkanı seçme noktasında muhalefet partileri çoğunluktayken son turda Deniz Baykal'a değil İsmet Yılmaz'ın de meclis başkanı olmasını sağlayan, daha sonra erken seçime gidilme sürecinde Cumhurbaşkanı ile anayasaya göre istişareyi AKP'li meclis başkanına bırakan ve bugün meclis başkanının da tüm bakanların da AKP'den olmasını sağlayan Milliyetçi Hareket Partisi'nin iradesiydi. Emekleri var bu iktidarın üzerinde, emekleri var bu meclis başkanının üzerinde, sahip çıkıyorlar demektir. Benim ne anladığım önemli değil. Önemli olan vatandaşın MHP'den ne anladığı. 7 Haziran'da 80 milletvekiliyle başladıkları yolculukta menzile vardıklarında 40 milletvekilleri kaldı. Uykusuz, dikkatsiz, özensiz bir şoförün kazayı yaptırıp yolcuların yarısını öldürmesi gibi vahim bir durumla karşı karşıya MHP. Cumhuriyet Halk Partisi olarak durduğumuz yerde duruyoruz. Yapıcıyız. 1980 darbesinin ürünü anayasaya karşı mücadele vermek istiyoruz. Bunu yaparken de durduğumuz yerde duruyoruz. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin 7 Haziran diyaloğuna bir bakalım. Ortaya koyduğu yaklaşıma bir bakalım. HDP'den selam almam, HDP'ye selam vermem, destek almam, tek başına başbakan olmam, Ondan sonra bugün geldiğimiz noktada masadan CHP kalkmasın, dördümüz oturalım. Dördümüz. Ne meraklılarmış HDP ile aynı masada oturmaya. Bunu yapabiliyorlardıysa neden yazın yapmadılar? Neden CHP, MHP'nin ya da MHP'nin tek başına azınlıkta olduğu bir hükümetle Türkiye'de AKP'nin yaptıklarından hesap sormadılar da geldiğimiz noktada bugün şimdi bambaşka noktalara.
Sayın Özel.
CHP'nin aklında aklında bakla yok ama benim sözüm şu.
Evet.
Benim sözüm şu, son söz söyleyeyim.
Buyurun.
Başbakan diyor ki netleşsinler. O da baklanın ucunu görmüş. Bir destek hissediyor, netleşsinler diyor. Biz selektör yapıyorlar diyoruz. Selektör yaptığımız yok diyor. Arabanın içindesin, fark etmiyorsun belki Sayın Semih Yalçın ama sizin arabadan karşıya ışık yanıyor, sönüyor. Dışarıdakiler onu görebiliyorlar.
Efendim şimdi bu değerlendirmenizi soracağım. Bir sonraki saat diliminde MHP Genel Başkan Yardımcılarından Profesör Zuhal Topçu'ya danışacağım. Bütün bunların nereye doğru evrildiğine, ama çok açıklıkla bir ortaya koyabilir miyiz? Sizin şu anda gördüğünüz, bir yandan da Başbakan geçtiğimiz hafta içinde şunu söyledi. Ya benim hiçbir ön kabulüm yok, ön yargım yok. CHP desin ki parlamenter, biz diyelim ki başkanlık, oturalım konuşalım. Ha birbirimizi ne yapalım? İşte bu ruhu konusunda bir anlaşmaya gidelim. Takıldık mı sistem? Onu da gidelim halka soralım. Özgüveni yok CHP'nin diyor. Ne diyorsunuz?
Bu değerlendirmeleri kabul etmek mümkün değil ama şunu konuşuyoruz. Ben şu anda bir çatının altındayım. Bu çatı Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı. Bir diğer ismi parlamento. Ben 1 Kasım'da seçmenlerimden oy alırken parlamenter sistemde görev yapmak, onları temsil etmek için görev aldım. Ben bana ait yetkilerin veya bu parlamentodan müteşekkil bir yürütme kurulunun, bakanlar kurulunun yetkilerinin bir başkana devredilmesi için yetki istemedim. Böyle bir yetkim yok. Böyle bir yetki 550 milletvekilinde yok. Burası bir darbe sonrası oluşmuş ya da bir savaş sonrası oluşmuş, sınırların, rejimin değişmesi sonrası oluşmuş bir ilk parlamento, kurucu parlamento değil. O yüzden de rejime karar veremez. Rejimimiz parlamenter sistem. Anayasada yazıyor. Buna göre oy istedik, buna göre seçildik, buna göre geldik, buna göre görev yapıyoruz. Kimse bizden, halktan kendilerini parlamentoda temsil etmek için aldığımız yetkinin tamamını veya bir kısmını birine devretmeyi, o kişinin isteğine göre hazırlanmış bir yemeği pişirmeyi, ona servis etmeyi beklemesin.
Ama referandum diyor, referandum diyor.
Ama hiçbir ön yargımız yok derken Türkiye'nin çok ön yargıları,
Yani halka soralım diyor. Yani bir devir değil de nihayetinde böyle bir çerçevede evet tamam darbe hukuku temizlensin, bu darbe gölgesi kalksın, herkes hemfikir. Bunu yapalım. Sistemde mi tıkandık? Halka soralım diyor. Burada sizi bundan alıkoyan nedir?
Şu anda önce Cumhurbaşkanı, sonra Meclis Başkanı, sonra Başbakan eliyle sistem tıkanmaya çalışıyor, doğrudur. Yasama yöntemi olarak benimsemeyeceğim dediği torba yasalar dışında hiçbir yasa geçmedi. Bugüne kadar 6 yasa geçti, 5 tanesi torba yasa. Parlamentonun kurumları ve kuralları işletilmiyor. Ama sistemi tıkayan, işlevsizleştiren doğrudan Cumhurbaşkanıdır, Başbakandır, hükümettir. Bu noktada sistemin tıkandığı, halka gidildiği yok, halka gittik zaten. Eğer böyle bir ihtiyaç olursa bundan en son çekinecek parti biziz. Ama bahsedilen şey, biz oturalım masada, birileri başka şeyleri savunsun. Örneğin bir parti özerkliği, federalizmi, konfederalizmi savunsun. Bir parti başkanlık sistemini savunsun. Bir parti öbürünü. Biz aramızda anlaşamadık, gidip halka soralım. Eğer halka sorulacaksa ondan kaçacak son parti biziz. Ancak bugün içimizden birileri içinde bulunduğumuz sistemi tamamen kişiye özel bir şekle evriltme niyetiyle bir algı operasyonu yürütüyorlarsa biz onların o operasyonun parçası olup tartışmayı, üzerinde konuşmayı kendimize hak, ödev görmediğimiz, seçmene, vatandaşa, ülkeye haksızlık, ihanet saydığımız bir meseleyi AKP ile oturup masada müzakere edecek değiliz. Biz masaya oturacaksak darbe hukukundan kurtulmak için, basın özgürlüğü için, insan hakları için, 12 Eylül'ün izlerini silmek için daha çok özgürlük, daha çok demokrasi için otururuz. Ama görünen o ki bu konuda AKP'nin bir başka fikri var. Ama bu anayasanın nasıl değiştirileceği anayasada tarif edilmiş.
Evet.
330 milletvekiline ihtiyaç var. O kadar milletvekilleri yok. Bulabileceklerini düşünüyorlar. Yazın da yanılmıyorsam sizinle bir canlı yayındaydık.
Evet.
O zaman şunu söyledim CNN ekranlarında. O zaman bir bakanlar kurulu oluşturulacaktı. CHP'den de isimlere teklif gideceği düşünülüyor. Dedim ki değil milletvekili, toplu iğne rap diye sökemezler. Bugün o günkü söylemi doğrulanmış, grubu dimdik durmuş bir grup başkan vekili olarak yeniden karşınızdayım. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nden partinin kurucu genel başkanı Alparslan Türkeş'in oğlunu söktüler, kendilerine başbakan yardımcısı yaptılar. O yüzden bugün ağzın ucundaki bakladan falan bahsediyoruz. O gün herkes dik duracağını söylüyordu. Cumhuriyet Halk Partisi dışında kimse söylediği noktada dediği gibi grubuna da kendi ilkelerine de sahip çıkmadı.
Evet.
Referanduma mı gitmek istiyorlar? 330'u mu bulacaklar? Cumhuriyet Halk Partisi'nin grubu sağlam, dimdik ve parlamenter sistem ve anayasanın ilk 4 maddesini korumak için burada. Ama MHP ile birlikte olacaklarsa onu bilmiyorum. Onu bir sonraki konuğunuz cevaplayacak.
Evet.
Ama sonra çıkıp Ege'nin köylerine, oy aldıkları İç Anadolu şehirlerine gidince seçmenin yüzüne de onlar bakacaklar.
Evet. Sayın Özel, şunu sormak istiyorum. Yani Görünen o ki siz şunu düşünüyorsunuz en azından, hani o bulundukları Sayın Semih Yalçın farklı değil ama bulundukları arabadan selektör yapılıyor diyorsunuz. Yani bu anayasaya referanduma götürme noktasında bir gizli anlaşma mı var? Böyle mi düşünüyorsunuz? Siz biz bunun içinde yokuz diyorsunuz. Bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi MHP, HDP'yi de masaya oturmaya çağırıp dördümüz oturuyor, otursun diyor. Bu olumlu bir şey değil mi? Bu olsun diye çok uğraşmadı mı Türkiye? Geldiğimiz noktada şu anda bunun dışlanmış olmasından, MHP'nin de tamam gelsinler otursunlar demesini siz yanlış mı görüyorsunuz? Ve tabii ki son dokunulmazlık tartışması, bunu soracağım. HDP'lilerin dokunulmazlıkların kaldırılması geldiği zaman verdik sizin görüşünüzü. Yani bütün dokunulmazlıklar kalksın diyorsunuz ama çok net soruyorum. Sadece HDP denirse CHP grubu olarak destek verecek misiniz o fezlekelere kaldırılsın diye?
İlk sorunuza cevaben şu: HDP'nin masada bulunmasını bu mecliste hep savunmuş ve hatta AKP ile HDP arasında hükümet odaklı, meclis odaklı olmayan bir çözüm süreci yürütülürken bunu meclis çatısı altına alalım. Dört partinin bulunduğu bir ortamda, bir masada, bir komisyonda tartışalım. Ne konuşulacaksa parlamentoda grubu olan ve ülke genelinde %94 temsile sahip olan bu çatı altında yapılsın dediğimiz bu. Biz bütün bir yaz boyunca MHP'nin HDP ile aynı masaya oturmam kaprisini çektik. En sonunda da Türkiye'yi hükümetsiz bıraktılar. Cumhuriyet tarihi boyunca ilk kez de bir hükümet kurulamadan seçimler yenilendi. MHP'nin sayesinde. Bunu bütün Türkiye biliyor. Bugün HDP ile aynı masada oturma noktasına gelmelerini kendi tutarsızlıklarının altını çizmek açısından önemsiyorum. CHP dört partinin bir masada oturmasına memnun olur. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Bu olumlu bir gelişmedir. Ama keşke buraya gelene kadar MHP grubunun yarısını kaybetmeseydi, Türkiye 6 ay kaybetmeseydi, 300 tane güvenlik görevlimiz, yüzlerce gencimiz işte 1. 2. Ankara saldırısında, Suruç'ta yapılan katliamlarda şehit olmasalardı, hayatlarını kaybetmeselerdi, bu kadar acıyı çekmeseydik ve ya başkanlık ya kaos teoremleri arasında ülke bu kadar kan, gözyaşı, acıya sıkışmasaydı, bu kadar can, bu kadar para, bu kadar zaman kaybetmeseydik. Tavrımız bu.
Evet.
Masaya zaten dörtlü masaya ilk oturduk. Eğer sistem tartışması yaratmazlarsa da son kalkarız dedik. Sennur Hanım, masada oturuyoruz. Önümüzdeki masayı İsmail Kahraman devirdi. Saraydan aldığı talimatla. Dedi ki başkanlık olmayacaksa masada olmanın şeyi yok. Garo Paylan sordu yarın kaçta toplanıyoruz diye. Dedi ki toplantı falan yok, bundan sonra ne konuşacağız? Çünkü onlar sadece başkanlık konuşmak istiyorlar. Son sorunuza cevap vererek bitireyim. Zaman sorununun farkındayım.
Dokunulmazlık lütfen efendim. Lütfen sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Dokunulmazlıklar konusunda tavrı ilk günden bugüne nettir. Kürsü bu bir kürsü. Kürsü dokunulmazlığını savunuruz. Kürsüde konuşursunuz, sahada bu sözlerinizi tekrar edersiniz, kimseye de hesap vermezsiniz. Bunun dışındaki tüm dokunulmazlıkları gereksiz, haksız, vatandaşa ve sisteme, demokrasiye saygısızlık olarak görürüz. Böyle geniş dokunulmazlık kavramı sadece diktatörlüklerde olur. Bu yüzden biz diyoruz ki mecliste bekleyen bizimkiler dahil, hatta benim de var. Benim dokunulmazlığım dahil, başta Kemal Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığı dahil tüm milletvekillerinin dokunulmazlıkları kaldırılsın. Bizim neyle suçlandığımız ortada, toplantı, gösteri yürüyüşü, Cumhurbaşkanı'na hakaret falan. Yüzümüzü kızartacak, gözümüzü öne eğdirecek hiçbir şey yok. AKP'nin dokunulmazlık dosyaları var 500'e yakın. Kalpazanlıktan ihaleye fesat karıştırmaya, çıkar sağlamaktan aracılık etmeye, rüşvete kadar dosyalar var.
Sayın
Şimdi bütün dokunulmazlıklar kaldırılsın dendiğinde diyorlar ki seçilmişleri, atanmışlara boğdurmayız. Veya bu hakimlerle mi diyorlardı eskiden. Şimdi o hakimlere de hakim oldular. Ama bugün gelinen noktada sadece bir dokunulmazlık, iki. Ne söylüyorum? Kimin dokunulmazlığı olursa olsun, kürsü dokunulmazlığı dışında hiçbir dokunulmazlığın zırhının arkasına milletvekillerinin sığınmasını doğru bulmayız.
Ama ya hep ya hiç mi?
Sorunun doğru muhatabı Başbakandır.
Evet, Sayın Özel, Sayın Özel, Sayın Özel bir cümleyle rica edeyim.
Sayın Başbakan, ben şunu söylüyorum.
Ya hep ya hiç mi?
Şu çok çok net söylüyorum, çok net söylüyorum.
Hepsini kaldırırsa kaldırırız. HDP'lileri ayırırsa eğer bizden destek yok ne olur çok net olarak söyleyin. Ya hep ya hiç mi noktasında mı CHP?
Sayın Tezel, şimdi çok, çok, çok rica edeceğim. Şöyle bir durumdayız. Burası parlamento. Burada bir karma komisyon var. Anayasa Komisyonu'nun ve Adalet Komisyonu'ndan oluşan bir karma komisyon karar verecek. Ondan sonra meclise gelecek. Bunun gelme sürecinde tüm siyasi partilerde olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi de kendi kurumlarını, karar organlarını toplar.
Evet.
Özgül bir şart geliştiyse o durumda nasıl bir tavır içinde olacağını söyler. Biz de o konuda tavrımızı size de net olarak söyleriz. Ama bugünden yaptığımız çağrı şudur. Hepsi kalksın. Ama Sayın Başbakan'a da lütfen şunu sorulsun lütfen. Densin ki HDP'lilerin yaptığının yanlış olduğunu MHP'de, CHP'de, AKP'de söyledi. Hatta bugün Altan Tan açıklamış. HDP içinden dahi eleştiri var.
Evet.
Bir teröristin, kendini imha eden, insanlık suçu işleyen bir teröristin taziyesine gitmeyi kınıyoruz.
Evet.
Doğru olmadığını söylüyoruz. Peki sen sizin milletvekillerinizin rüşvet, kalpazanlık dosyalarını gizlemek uğruna bu davranışın cezasız kalmasına seyirci mi kalacaksın diye birisi de başbakana sorsun.
Tamam.
Bizim pozisyonumuz net.
Peki.
Tümü kaldırılsın ama özgül bir şey oluşursa karma komisyonda yetkili kurullarımız kararını verir. CHP'liler de, CHP'nin değerli milletvekilleri de buna uygun olarak davranırlar. Bu konuda hiçbir yalpamız, hiçbir kafa karışıklığımız, hiçbir tutum eksikliğimiz de yok. Onu da bilmenizi isterim.
CHP Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel, çok teşekkürler. Sağ olunuz katıldığınız için.